Herkese merhabalar, ben Kripto Madenciniz. Umarım görüşmeli iyisinizdir. Bana soruyorsunuz hani ekran kartı madenciliği ne olacak, ne zaman eski hallere gelir? Ya düşüncelerimi soruyorsunuz. Beni tanıyan tanıyor. Genel olarak her videomda madenciliğin kısa vadede kötü, uzun vadede iyi olacağını savunuyordum. Bunu niye söylüyorum? Hemen kısaca tek bir cümleyle söyleyeceğim çünkü bunu çok konuşuyordum zaten. Blok zincir teknolojisinin merkeziyetsiz olduğuna inanıyorum. Merkeziyetsizlik benim için dağıtık olması anlamını taşıdığından dolayı da ve PoW konsensusu dağıtık bir sisteme hitap ettiği için ben Proof of Work konsensusunun yani ekran kartı madenciliğinin uzun vadede eninde sonunda tekrardan revaçta olacağına inanıyorum. Ama bu şu anlama gelmiyor. Bakın bu çok önemli. Şu an bizim işte en fazla Ethereum'da 1 PH'lık bir kazım gücümüz vardı. Bu da şu kadarlık ekran kartı anlamını taşıyor. Ben şunu demeye çalışmıyorum. Bu kadarlık ekran kartı yine uzun vadede tek tek kazanacak demeye çalışmıyorum. Yani tabii ki de sistemden silkelenmesi gereken ekran kartları olacak. Bazı ekran kartı madencileri ne yazık ki batacak. Bazı ekran kartı madencileri ne yazık ki ekran kartlarını satmak zorunda kalacak. Ama eninde sonunda ekran kartı madenciliği tekrardan revaçta olacak. Peki ne kadar süre boyunca bu ızdırap <laughs> devam edecek? Yani işte para kazanamayacağımız, ekran kartlarının çalışmayacağı süre ne kadar devam edecek? Şimdi bunu Türkiye perspektifinde incelemek istemiyorum. Çünkü bilemeyiz. Yani döviz kuru bir faktör, elektrik maliyetleri bir faktör. Ben genel olarak dünya çapında konuşmak istiyorum. Ama bunu söylerken de elektriğin çok ucuz olduğu ülkeleri es geçiyorum. Zaten şu an baktığınızda 2miners'a girdiğinizde ki birazdan bakacağız. Hala kazım yapan cihazlar var. Yani belli ki hala para kazanan insanlar var. Şimdi bu para kazanan insanlar neye göre kazanıyor? Ya elektriği çok ucuz olan ülkelerde kazım yapıyorlar ya da elektriklerini kendileri üretiyor ama bir şekilde satamıyorlar. Bu insanlar tabii ki de kazım yapacak yani. Birileri kazım yapmak zorunda. Yani eninde sonunda PoW konsensusu olduğu müddetçe ekran kartı madenciliği tabii ki de para kazandıracak ama işte genel anlamda kazandırmıyor. Elektriğin ucuz olduğu yerlerde para kazandırıyor veya elektriğini üretip elektriği satamayan kişiler bu işten para kazanıyor. Veya işte atıl enerji kullanan kişiler bu işten para kazanıyor. Ama ben genel perspektifte konuşmak istiyorum. Ben ekran kartı madenciliğinin en az 6 ay boyunca kötü olacağını düşünüyorum. Yani şu an nasılsa o şekilde olacağını düşünüyorum. En kötü ihtimalle de, yani en iyi ihtimalle 6 ay diyorum. En kötü ihtimalle de açıkçası 2 yıl diyebilirim. Umarım yanılırım. Umarım, umarım yanılırım. Ama benim düşüncem bu yönde. 6 ayla 2 yıl içerisinde olacağını düşünüyorum. Hatta bir kötü senaryom daha var. Yani daha kötüsü de var. Onu konuşmak istemiyorum. Bir videomda bir kere tek bir cümleyle söylemiştim. Onu ama söylemek istemiyorum bir daha. Çünkü o gerçekten kötü bir senaryo. Peki şimdi neden 6 ayla 2 yıl arasında diye öngörüyorsun, o şekilde düşünüyorsun derseniz de iki sebebi var. Birincisi geçmişte öyle oldu, yine öyle olur diye düşünüyorum. Ama tabii ki şu an yaşadıklarımız asla geçmişte yaşadıklarımıza benzemiyor. Çünkü o zaman herkes Ethereum kazıyordu. Ethereum kazmayanlar Ethereum kazamayan insanlardı. Ethereum çok karlı olmadığı için ayı piyasasına girdiğimiz için insanlar fiş çekmişti.
Fakat şimdi öyle olmadı. Bir kere yıllardır yani bir değer kazanmış madenciler tarafından güvenilir bir proje çöp oldu bizim için, madenciler için ve dünyadaki tüm madenciler başka coinlere gitti ve bir kaos oluştu ve o kaos hala devam ediyor. Yani 15 Eylül'den önce Twitter'a falan girdiğinizde görmüşsünüzdür. Her proje gel gel işte bize gelin, bizi kazarsınız diyordu ama yani bu kadar ciddi bir kazım gücünü kaldırabilecek durumlarda değillerdi zaten ve nitekim baktığımızda öyle oldu. Yani şu an tüm projeler tıka basa dolu. Yani daha fazlasına gerek yok. Çünkü o olgunluğa, o büyüklüğe sahip değiller. Yani bunu şeye benzetebiliriz. Tofaş arabanız var ama gidiyorsunuz Bugatti motoru koyuyorsunuz, uçak motoru koyuyorsunuz. Buna benziyor. Yani önce o arabayı bir şasisine güçlendirmek lazım değil mi? Ama şasisini güçlendirmeden, lastiklerini güçlendirmeden istediğiniz güçte bir motoru koyarsanız ne yazık ki o yolda paramparça olur. Şu an baktığınızda da bu var. Yani şu anki projeler bence kendini yavaş yavaş ispat etmeye çalışıyor ama yeterli olgunluğa sahip değiller. Yani baktığınızda Ethereum Classic evet güvenilebilir. Neden? Ethereum'un zaten orijinal chain'e. Baktığınızda Antminer gibi ASIC şirketleri, InnoSilicon dahil yatırım yapmış Ethereum Classic'e. Yani eninde sonunda bir şeyler olur diye ümit ediyoruz. Diğer taraftan baktığımızda Flux var. Web3 projesi Nvidia tarafından destek görüyor. Açık açık destek görüyor bu arada. Ve aynı zamanda PoW ve POS konsensusunu birleştirip hibrit bir konsensüs yapmış, yenilikçi bir çözüm sunmuş. Yani bu da gerçekten önemli. Ergo'ya baktığınızda adamların gerçekten algoritmaları çok temiz bir algoritma. Yani genel olarak güzel projelerimiz var. Evet ama yeterli olgunluğa ulaştıklarını düşünmüyorum. Neden? Çünkü bu projelere Ethereum kazıyoruz diye hiç kimse bakmıyordu ve projeler ne yazık ki Ethereum'un gölgesinde kalmıştı. Ama artık Ethereum ortadan kalktığı için kendilerini göstermeye çalışıyorlar. Bu da ne yazık ki zaman alacaktır. Şimdi bir de şöyle bir durum var. İşte ben 15 Eylül'de fiş çekmedim açıkçası. Bir gün kazdım. Yani direkt Ethereum Classic'e geçtim. Oradan da Ergo şablonumu oluşturup biraz Ergo kazdım. Ben 16'sında kapattım. Ve kapattıktan sonra da insanlara Discord sunucumuzdan şunu söylemiştim. Arkadaşlar kapatın. What to Mine'a sürekli girmenin bir anlamı yok. Temizliğinizi yapın, cardınızı yapın, curdunuzu yapın. 2 yıl boyunca çok güzel paralar kazandık. Emekli olmuşsunuz gibi varsayın. Yani 6 aylığına, 1 yıllığına emekli olmuşsunuz gibi varsayın. Biraz kafa dinleyin. O fanın sesinden de bir kurtulun. Yani biraz iyiye yorun diye söylemiştim. Bunu da niye diyorum? Ya What to Mine'a giriyorsunuz işte 35 cent zarar yazıyor. Bir gün giriyorsunuz işte Ergo birinci sıradaydı, sonra Kaspa birinci sıraya geçti. Neymiş efendim? 10 cent zarar yazıyormuş. İşte bakalım artı yazacak mı? Sonra bir gün geçiyor, adını hiç duymadığım bir coin birinci sıraya geçiyor ama 40 cent zarar bırakıyor. Başka gün bakıyorum 50 cent zarar bırakıyor. Yani psikoloji bozar. Artı yazması da pek mümkün değil. Neden? Bunun için size ekrana alacağım ama ekran almadan önce de şunu söyleyeyim. Ekranda size söyleyeceğim şeyler kesin şeyler değil.
Yani ben şuna inanan bir insanım. Elimizde ne kadar çok veri varsa o verileri bir şekilde işlemeye çalışırım. Ben şu an neleri biliyorum? 2miners'ta çoğu coin'in hash gücünü biliyorum değil mi? Ya bunları bakmak lazım. Bir şekilde yorumlamak lazım. Tabii ki de nokta atışı kararlar değil bunlar. Çünkü bilemeyiz. Şu tarihten şu tarihe hangi algoritmadan hangi algoritmaya hash göçü oldu bilemeyiz bunu tabii ki ama elimizde çok güzel bir veri var. Bunu yorumlayalım. Yani bir şeyleri tahmin etmeye çalışalım. Bu bence değerli bir şey. Bunu yapacağım videonun geri kalan kısmında. Ya başlamadan önce o yüzden uyarmak istedim. Şimdi ben sizi bir ekrana alıyorum ve ekranda Ethereum'un hash rate'ini bir sizinle incelemek istiyorum. Baktığınızda en fazla bir PH'ı görmüşüz ve bu bakın mesela yani uzun bir süre görmüş aslında ama Haziran ayı diye düşünelim. Yani Haziran ayında bir PH'ı görmüş. Şimdi bu ne anlama geliyor benim için? Bakın tekrardan söylüyorum. Bunlar nokta atışı bilgiler değil. Ben sadece önümde bir veri var. Bunu kendimce yorumlamaya çalışıyorum. Başkası bir başka bir şekilde yorumlayabilir. Lütfen siz de kendi yorumlarınızı yorumlarda belirtirseniz benim de atladığım şeyleri veya yanlış düşündüğüm şeyleri bana göstermiş olursunuz. Yararı olur gerçekten. Ama lütfen bunu yaparken yapıcı bir şekilde yapın. Şimdi bu benim için ne anlama geliyor? Bu benim için dünyada toplamda Ethereum bazında yani Ethash algoritmasında 1 PH'lık kazım gücüne sahip ekran kartları var toplamda. Benim için bu anlamı taşıyor. Şimdi bunu bir elimizde tutalım. Ve ben sonra ne yapmak istiyorum? Ethereum Classic'e bakmak istiyorum. Ethereum Classic'e baktığımızda Haziran ayında 20 TH'lık bir sistem bugün ne olmuş? 180 TH olmuş. Şimdi bu ne demek? 160 TH'lık bir kazım gücü Ethereum Classic'e geçmiş anlamını taşıyor. Şimdi bu mantıkla ben her popüler coin'e bakmak istiyorum sizle beraber. Raven Coin'e baktığımız zaman 34 TH'lık bir kazım gücü geçmiş. Tabii ki de burada hash gücünü hesaplayarak yapıyorum. Yani biliyorsunuz iki katıyla çarpmam lazım ki Ethash'ten çünkü KPO'ya geçerken sizin ekran kartlarınız daha farklı hash rate'ler veriyor. Raven Coin'de ise yine Ethash bazında 34 TH'lık bir artış olmuş Haziran'dan bugüne kadar. ETHPoW'da ise bugün 30 TH'lık var. Ergo'da ise 70 TH'lık var. Bugüne göre yapıyorum bu arada. Bakın buraya göre değil. Yani gösteremedim, özür dilerim. Buraya kadar yapmıyorum. Bugüne kadar yapıyorum. Ve baktığımızda 70 TH'lık bir fark var. Neox'a baktığımızda ise 5 TH'lık bir göç olmuş. Şimdi ben tabii ki de tüm coinlere bakmayacağım ama çok kabalı bir hesap yapmak istiyorum. Toplamda 300 TH'lık bir göç olmuş. Şimdi bu ne anlama geliyor benim için? Onu size anlatmak istiyorum. Şimdi ne demiştik? Haziran ayında 1 PH'lık kazım gücü vardı. Şu an baktığımızda ne kadar var? 0 var. Çünkü Ethereum kazım bitti. Peki bu 1 PH'lık kazım gücü nerelere uçtu? Ethereum Classic, Raven, ETW, Ergo ve Neox, bu 5'ini sadece ben hesapladığımda buralara 12 Haziran'dan bugüne kadar 300 TH'lık kazım gücü transfer olmuş. Şimdi az önce dedim ya, yani bunların hiçbiri kesin sonuçlar değil. Ben sadece önümde bir tablo var, bunu yorumluyorum. Bunu niye söyledim? Şundan dolayı söyledim. Yani tabii ki de şunu bilemeyiz. Belki de Raven'a giden 34 TH'ın 3 TH'ı Ethereum Classic'ten gitti. Bilemeyiz tabii. Bunların hiçbirini bilemeyiz. Ama ben bu şekilde yorumlamak istiyorum. Şimdi 300 TH dedik. Ben sadece 5 coin'e baktım ki bu 5 coin zaten popüler olanlar. Ama hadi geri kalanları da bir iki katı olsun. Yani 300 TH bu. Geri kalan da bir 300 TH olsun ki olması mümkün değil ama da öyle olsun. 600 TH'lık bir kazım gücü dağılmış. Bizim ne kadarlık kazım gücümüz vardı? 1 PH'lık kazım gücümüz vardı. Yani baktığımızda 400 TH'lık bir kazım gücü şu an fiş çekmiş. Ki ben bunu aslında 500 TH demek istiyorum. Yani Ethereum'da 1 PH'lık kazım gücünün yarısı şu an yok. Yani fiş çekmiş. Şimdi böyle baktığımız zaman What to Mine'a bakıp işte ne zaman artı yazacak diye bakmanın bir anlamı yok. Neden? Orada bir 1 centlik bir kar gördüğümüz anda zaten o 500 TH'ın %10'u girse eksi 1 dolar yazar. Ve takdir edersiniz Türkiye'de artık elektrik o kadar da ucuz değil. O yüzden ben What to Mine'a çok bakmayın diyorum. Tabii bakmak isteyen baksın ve o yüzden de yani şu videonun şu dakikasına kadar anlattığım her şeyden dolayı ben ekran kartı madenciliğinin en iyi şartlarda 6 ay içerisinde toparlayacağını, en kötü şartlarda 2 yıl içerisinde toparlayacağını, daha da kötü bir senaryo var ama onu dediğim gibi söylemeyeceğim. Böyle olacağını düşünüyorum. Umarım yanılırım. Umarım çok kısa bir zaman içerisinde, bir hafta içerisinde, bir ay içerisinde her şey düzelir. Yani kripto para camiasındayız. Her şey olabilir. Birden fazla POW coin'i çıkar. Bunlar iyi şeylerdir. Eğer kötü projeler değilse. Çünkü kötü bir proje çıkarsa bu sefer POW konsensusunun itibarını zedeleyebilir. İyi projeler olduğu müddetçe belki bir sürü POW coin'i çıkar. Bunlar her şeyi değiştirebilir. Biliyorsunuz Ethereum POS'a geçtiği için şu an SEC tarafından regülasyonlar altına girmek üzere, başı bayağı dertte. Mesela bunlar da insanların bak POS'un böyle sıkıntıları var, gelin bakın POF'a gidelim deme ihtimalini arttırabilir ki Ergo ve Flux bu konuda gerçekten çok güzel mesajlar veriyor. Mesela Ergo diyor ki bakın benim algoritmam o kadar güzel ki az watt çektiriyorum, verimli bir algoritmayım diyor. Flux ne diyor? POW elektrik mi yakıyor? Ama POS da güvenli değil, merkezi. Gelin POW'la POS'u birleştirelim. Bakın ben bunu yaptım. Gelin beni kazın diyor. Yani POS'a geçmek yerine daha yenilikçi algoritmalar daha doğru bir çözümdü bence. Ama Ethereum bunu kabul etmedi. Zaten POS'a geçmek istiyordu yıllar boyunca. Belki de algı değişecek. Her an her şey olabilecek. Yani bunu bilemeyiz tabii ki. Benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım videoyu keyifli bir şekilde izlemişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eğer solo veya spec mining yapıyorsanız şansınız bol olsun.